Merhaba arkadaşlar, Hamarat Bebek YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay ve çok şık duran bu bir yaş bebeklerimiz için uygun olan yeleğimizin yapımını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yeleğimiz için e, toplamda bir buçuk yumak kadar Kartopu Baby One veya Kartopu Baby Love olarak da geçiyor arkadaşlar. İpimizi kullandım. Renk numaram K on sekiz yetmiş üç. üç buçuk numara şişimizi kullandım ve beş adet düğme ile hazırlamış olduk. Yeleğimizin boy uzunluğu arkadaşlar omuz hizasından itibaren otuz iki santim, en uzunluğumuz ise yirmi dokuz santim. Bir yaş bebeklerimiz için uygun olan bir çalışma yapmış olduk. Arkadan görünümümüz ise bu şekilde. Ee, bu modelimizin yaka kısmına ve etek kısmına uygulanacak hırka yapımını bir önceki videomda paylaşmıştım. Bere yapımını paylaştık ve bu da kız bebeklerimiz için uygun olan e, yelek çalışması arkadaşlar. Şimdi detaylı anlatımına dilerseniz başlayalım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Evet arkadaşlar, artık yeleğimizi anlatmaya başlayabiliriz. Oldukça kolay, kullanışlı ve çok zevkli yapılacak bir model tarifimiz olacak. Ee, yeleğimiz için arkadaşlar ben Kartopu Baby Love kullanacağım. Ee, Kartopu Baby One'la da ki numaralar aynı, aynı şekilde çalışabilirsiniz. Renk numaram K on sekiz yetmiş üç, aynı renkle çalışmak isteyen arkadaşlar için farklı e, ip ve tonlarda yine istediğiniz şekilde e, yapabilirsiniz. Ve üç buçuk numara şiş kullanacağım arkadaşlar. Örgümüzü hazırlarken beş adet de düğme kullanacağım. Toplamda seksen iki ilmek olarak başladım ve bu seksen iki ilmeğimizi dört dişten oluşacak şekilde haroşalarımı ördüm. beşinci sıra haroşalarımıza başlarken aynı zamanda bu benim ilk artırma sıram olacak arkadaşlar. Artırmalarımızı ve ilk ilik evimini açacağımız, yani düğme ilik yerimizi belirleyeceğimiz kısmımız kız bebekler için yapacağımdan dolayı sağ tarafa gelecek şekilde ilik evimizi açacağız. Baştan yedi ilmek ilk etapta haroşalarımı örüyorum. Bu sıramızda tamamen haroşa ilmeklerden oluşacak. yedi ilmek haroşamı ördükten sonra Sekizinci ilmeğimi artırma yapacağım ilmeğim arkadaşlar, bu ilmeğim benim. Parmağımla tutarken ilk önce bir haroşa ilmeğimi alıyorum. Yalnız bu ilmeğimi bırakmadan kendime bakan ön taraftaki kanadından şişimi geçirerek bir ilmek daha çıkarıyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek çıkardım. Daha sonra iki ilmek haroşamı ördükten sonra takip eden üçüncü ilmekten yine iki ilmek çıkaracağım. Birincisini normal örüyorum. İkincisini bakın şu kendime bakan ilmeğin altından geçirerek bir ilmek daha alıyorum. Arada iki ilmek haroşamı örüyorum. Üçüncü ilmeğim benim artırma ilmeğim olduğu için iki ilmek çıkarmış oluyorum. Yani iki ilmekte bir ilmek artırıyoruz. Bu tekniği yapamayan arkadaşlar için, zor gelen ve örgüye yeni başlayan arkadaşlar için bir teknik daha göstereyim sizlere. Arada iki ilmek haroşamı ördükten sonra üçüncü ilmeğim için bir gizli artırma, bakın bir gizli artırma yapıyorum ve daha sonra sıradaki ilmeğimi örüyorum. Yani iki ilmekte bir gizli artırma yaparak da artırmanızı yapabilirsiniz. Veya benim gibi bir ilmekten iki ilmek çıkararak da artırmanızı yapabilirsiniz. Arada iki ilmek haroşamı ördükten sonra üçüncü ilmeğimden iki ilmek çıkarıyorum. iki ilmek haroşamı örüyorum. Üçüncü ilmeğimi iki kez alıyorum. iki ilmek haroşamı örüyorum. Üçüncü ilmeğimden iki ilmek çıkarıyorum. iki ilmek haroşa, üçüncüyü örerken bir ilmek artırıyorum. iki ilmek haroşa, üçüncüyü örerken bir ilmekten iki ilmek. iki ilmek haroşa, üçüncüyü örerken bir ilmekten iki ilmek. Yani iki ilmekte bir artırma yapmış oluyoruz. Bu işlemimizle birlikte. Bu teknik bana daha kolay geldiği için arkadaşlar ve daha seri örebildiğim için iki ilmek haroşamı örüyorum. Artırmamı yapıyorum. iki ilmek haroşamı örüyorum. Artırmamı yapıyorum. İpimizin katının açılmamasına özen gösteriyoruz. <clears throat> Bakıyorum iki ilmek haroşamı ördükten sonra üçüncüsünü artırıyorum. iki ilmek haroşa, üçüncüsünü artırıyorum.
Başa kadar ilmeklerimize dikkat ederek devam edelim. iki ilmeğimi ördüm, bir ilmek arttırdım. iki ilmeğimi ördüm, bir ilmeğimi arttırdım. Şimdi kalan ilmeklerime bakmak istiyorum. iki, dört, altı, yedi daha var arkadaşlar. Şimdi iki ilmeğimi örüyorum. Üçüncü ilmeğimi bir ilmekten iki ilmek çıkardım. Yalnız ipimin katı açıldı. Bunu düzeltmek istiyorum. Evet, iki ilmek daha örüyorum ve bakıyorum üç, altı, yedi. Bu yedi ilmeğimin ilk önce iki ilmeğini ördükten sonra bir kesme işlemi yapıyorum ilik evim için. Sonra kestiğim ilmeği yerime getirmek için doluyorum ve tekrardan kalan üç ilmeğimi örerek sıramı tamamladım ve birinci artırma sıramızı birlikte yapmış olduk. Şimdi başa kadar bütün ilmeklerimi haroşa tekniğimle örüyorum. Örerken de seksen iki ilmek başlamış olduğumuz örgümüz kaç ilmeğe çıkmış bakalım. Evet, bu tekniğimizle şu an yüz beş ilmeğe ulaşmış olduk yakamızla birlikte. Şimdi arkadaşlar artık ikinci haroşamız kısmımıza gelene kadar herhangi bir artırma yapmıyoruz örgümüzde. Direkt örgümüze başlıyoruz. Şimdi üç, altı, yedi ilmeğimi haroşa tekniğimle ördüm. Şimdi bir düz bir haroşa, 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 bir düz bir haroşa şeklinde örüyoruz. Şimdi ben düzü üstten alıyorum arkadaşlar. Haroşayı alttan alarak ön yüze yansıtıyorum. Sizin örgü tekniğiniz neyse, yani haroşa olarak düşmesi gereken ilmeğini nasıl bir teknikle alarak örüyorsanız kendi tekniğinize göre örmelisiniz. En son düzümü aldım, haroşamı aldım. Bakın ben düzü şu şekilde üstten alarak örüyorum. Haroşayı ise alttan şişimi geçirip dolayarak alıyorum. Ama bu sizin tekniğinize bağlı arkadaşlar. Düzü ve haroşayı nasıl bir teknikle örüyorsanız hiç fark etmez. Ön yüze bir ilmek düz, bir ilmek haroşa düşecek teknikle örmeniz gerekiyor.
Şimdi en çok gelen sorulardan, yorumlardan işte haroşa ile düz örgü aynı mı, ters örgü ile e, haroşa aynı değil mi gibi. Herkesin bu örgü tekniğine bağlı arkadaşlar. Örgü tekniklerimiz farklı olsa da sonuç aynı. Düz, ters, haroşa örgü birbirlerinden farklı örgülerdir. Ama uygulanış biçimi tamamen size kalmış. Haroşa, düz, haroşa, düz, haroşa, düz, haroşa, düz, haroşa, düz. Düzümü de örüyorum. üç, altı, yedi. Son ilmeğimiz haroşa tekniğimizde düşecek. yedi ilmeğimizi haroşa tekniğimizle örüyoruz. Ve geriye dönüyorum. Geriye döndüğümde yedi ilmeğim yan patım için haroşa. Bu sabit, hiç değişmiyor örgümde arkadaşlar. üç, altı, yedi. Şimdi bir ilmek haroşamız bizim model çalışmamız olan haroşamız. Bundan dolayı alttan doladım. Şimdi bir ters bir haroşa tekniğime devam ediyorum. Bir ters, bir haroşa, bir ters, bir haroşa. Ön yüzden düz örmüş olduğum ilmeğimi arka yüzden ters ve diğer ilmeğimi de haroşa olarak başa kadar devam ediyorum ve birinci model kurulum sıramızı tamamlamış olacağız model çalışmamızda ve bu işlemi toplamda üç kez tekrarlayacağız.
Son yedi ilmeğimize kadar örüntümüze devam ettik. Haroşa ve ters şekilde ördük. Son yedi ilmeğimizi kenar ilmeğimizi yaptık arkadaşlar. Yan patlarımız için. Şimdi modelimizin ilk e, model çalışma sırası bitmeden görünüşü tam net ortaya çıkmayacaktır. Model çalışmamıza devam edeceğiz. Şimdi tekrardan yedi ilmek haroşamı örüyorum. Herhangi bir artırma eksilme yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç, altı, yedi ilmek haroşamı ördüm ve ilmeklerimin aslında yönü belli oldu. Düz ilmeklerim ve haroşa ilmeklerim net bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi düz gördüğüm ilmeğin üzerine düz, haroşa gördüğüm ilmeğimin üzerine haroşa tekniğimle örüyorum ve arka kısımda, yani tersten de aynı şekilde bir haroşa bir ters şeklinde örgümü örmeye devam edeceğim. Bu ikinci sıram olacak ve bunu üçüncü kez de yaptıktan sonra tekrardan bütün ilmeklerimizi haroşa olarak öreceğiz. Şimdi haroşa düz, haroşa düz, haroşa düz, haroşa düz, başa kadar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birinci model kısmımızı tamamladık. Ortadaki haroşalarımızdan saydığımızda üç haroşa boyunda düz örgümüzden altı sıra olacak şekilde e, modelimizi uyguladık. İlk artırmamızdan sonra şu beşinci sıra haroşamızda yapmış olduğumuz artırmalardan sonra örgümüzü oluştururken herhangi bir artırma ve eksiltme oluşturmadık ve gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıkmış oldu. Şimdi bütün ilmeklerimizi ön yüze bir sıra haroşa düşecek şekilde e, örüyoruz arkadaşlar. İkinci haroşa sıramıza başladığımızda yine artırmalarımıza devam edeceğiz ve yine modelimizi ikinci haroşamızdan sonra uygulayacağız. Şimdi tekrar ben bütün ilmeklerimi haroşa tekniğimle başa kadar örüyorum ve dönüşte yine aynı tekniği uygulayarak bir diş bu haroşa sırası oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, bir dişten oluşacak şekilde haroşamızı ördük. İkinci haroşa sıramız bizim artık artırma sıramız oluyor. Baştan yedi ilmek haroşamı kenar patlarım için örüyorum. Şimdi artırma ilk yedi ilmek haroşamı ördükten sonra takip eden haroşa ilmeğimden bir ilmekten iki ilmek çıkararak birinci artırmamı yapıyorum. Arada iki ilmek haroşamı örüyorum ve yine üçüncü ilmeğe geldiğimde bir ilmekten iki ilmek çıkarıyorum. Arada iki ilmek haroşamı ördükten sonra tıpkı birinci artırma sıramızda olduğu gibi Bir ilmekten iki ilmek çıkararak artırıyorum. İki ilmek haroşa örüyorum ve gördüğünüz gibi bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi bırakmıyorum. Kendime bakan kanadından bir ilmek daha alıyorum. Başa kadar her iki ilmekte bir bu arttırma tekniğini uygulayarak devam edelim. Son yedi ilmeğimiz yine kenar patımız, herhangi bir artırma yapmayacağımız sıramız ve toplamda şişimizde kaç ilmeğimiz oluştu birlikte bakalım. Evet, yüz beş ilmekten yüz otuz beş ilmeğe çıkmış olduk arkadaşlar. Bu artırma sıramızla birlikte ve dönüşte bütün ilmeklerimizi yine haroşa tekniğimizi kullanarak örgümüzü ördük. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yine ilk ilmeğimiz düz olacak şekilde yedi ilmek patımızdan sonra ilk ilmeğimiz düz, düz olacak şekilde bir düz bir haroşa bir düz bir haroşa e, örmeye devam edeceğiz. Ve tıpkı buradaki gibi bunu üç kez tekrarlayacağız arkadaşlar. Herhangi bir artırma eksiltme yapmadan şu modelimizi tekrardan çalıştıktan sonra üçüncü artırma sıramıza dönmüş olacağız. Yani düz sıramızı saydığımızda toplamda altı sırayken aradaki haroşalarımızı saydığımızda üç diş haroşa boyunda örgümüzü ön yüzden bir düz bir haroşa, arka yüzden bir e, ters bir haroşa şeklinde sadece e, öreceğiz ve ikinci model sıramızda tamamlamış olacağız. Yakamızın birinci arttırma sırasından sonra görünümü bu şekilde oluştu. Bu arada her on iki diş haroşa arayla ilik evlerimizi açmayı da unutmayacağız. Evet arkadaşlar, e, yeleğimizin roba kısmını tamamladık. Her seferinde üç diş haroşa boyunda bir düz bir haroşa ilmeklerimizi ördük. Aralarda iki diş haroşamız var ve bu iki diş haroşamızın ikincisinde artırmalarımızı aynı teknikle yaptık. Yaka sayımızı ilk önce seksen iki ilmekle başlamıştık. beşinci diş haroşamızı örerken artırmamızla birlikte bu ilmek sayımız yüz beşe çıktı. İkinci kısmımızdaki artırmalarımızla birlikte yüz otuz beş ilmeğe ulaştık arkadaşlar. Üçüncü artırmamızla yüz altmış üç ilmeğe ulaştık ve son artırmamızı şu kısmımızda yaptık. iki yüz yirmi sekiz ilmeğe çıktı ilmeklerimiz. iki yüz yirmi sekiz ilmeğimizi yine modelimizi uyguladık. Modelimizi uyguladıktan sonra kollarımızı ayıracağımız kısma geldik ve üç diş haroşa ördük. Artık artırmalarımız bitti. Şimdi kollarımızı ayırmamız gerekiyor. E, kollarımızı ayırırken nasıl bir işlem yapacağız arkadaşlar? Toplamda iki yüz yirmi sekiz ilmeğimiz var.
Bu iki yüz yirmi sekiz ilmeğin otuz altı ilmeği, e, ilk önümüz için olacak. kırk sekiz ilmeği kolumuz için olacak. altmış ilmek arka beden, kol, ön ve yine ikinci kolumuz kırk sekiz ilmek ve yine diğer ön kısmımız ise otuz altı ilmek. Bu iki yüz yirmi sekiz ilmeğe ulaşacak. İlmek sayısı benden farklı çıkan arkadaşlar için veya daha az ilmekle, daha çok ilmekle başlamış olan arkadaşlar bu sayılardan, e, fazla çıktıysa eğer elinizdeki ilmek sayısı ekleyerek üzerlerine, eksik çıkmışsa, e, daha eksik sayılar belirleyerek bu sayıların üç aşağı beş yukarı aynı şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi kolumuz eğer otuz iki ilmek çıkmış olsaydı arkadaşlar arka bedenimizde elli dörde ayarlardık ve kollarımızı da kırk dört kırk beş ilmek gibi ayarlardık. Yani kendi, e, bu sayıların üzerine üçer beşer ekleyerek veya eksilterek, e, yeni sayınızı belirleyebilirsiniz. Benim elimdeki iki yüz yirmi sekiz ilmeği bu şekilde dağıtmış oldum. Fikir amaçlı özellikle sizlere belirtiyorum ki daha sonra sayıları farklı çıkmış olan arkadaşlar zorlanmasınlar. Şimdi baştan dördüncü sıramıza geldiğimizde arkadaşlar yine bu sıramda benim haroşadan oluşacak. otuz altı ilmek haroşa olarak örüyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, otuz altı ilmeğimi haroşa olarak ördüm arkadaşlar. Kolum için kırk sekiz ilmeğimi belirledim ve kırk sekiz ilmeğin sonuna bir ilmek belirleyici taktım. Şimdi bu kırk sekiz ilmeğimizin kesme işlemini yapacağız. Bir ilmek haroşamı örüyorum. Arkadaki ilmeği üzerinden atlatarak toplamda kırk sekiz ilmeğimi kesme yapacağım. Kesme yaparken biraz örgümüzü esnek tutmamızda fayda var. Bu bizim işimizi kolaylaştıracak, hem de kullanırken kollarımız daha düzgün duracaktır. kırk sekiz ilmeğimizin kesme işlemini yaptık arkadaşlar. Şimdi arka bedenimiz için toplamda altmış ilmek örmem gerekiyor. Yine haroşa tekniğimle altmış ilmeğimi ördükten sonra kırk sekiz ilmeğimizi sayacağız. Diğer kolumuz için.
Arka bedenimiz için altmış ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrardan kesme işlemime başlıyorum. Diğer kolum için kırk sekiz ilmeğimi bir ilmek haroşa örüp arkadaki ilmeği üzerinden atlatarak yine kesmemi devam ettireceğim. Kalan otuz altı ilmekten oluşan ön bedenimi de haroşalarla tamamlayıp başa kadar gelmiş olacağım. Başa kadar ördük ve kollarımızı bedenimizden ayırdık. Şimdi kol altı artırmalarımızla artık birleştirme yapma zamanımız geldi. Dönüşte yine bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Kol altına gelene kadar. Kol altına geldik arkadaşlar. Şimdi yeleğimizin kol altında birleştirmemiz için bir ilmek artışımı sağlıyorum. Ve yine diğer kolumuza kadar haroşa ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Diğer koluma geldiğimde bir ilmek de diğer kolumda artıracağım. Ve ön bedene başladığımızda yeniden model kurulumumuzu yapacağız. Ve bedenimiz ilik düğme kısımlarımıza dikkat ederek her on iki sırada bir düğmemizi aç, açarak beden uzunluğumuz oluşana kadar örgümüzü örmeye devam edeceğiz. Artık eksiltmemiz, artırmamız yok arkadaşlar. Modelimizde bir düz ilmek, bir haroşa ilmekten oluşan ön yüzde ve bunu üç kez tekrarlamış olduğumuz bir model. Evet, kol altı birleştirmelerimizi de yaptık. Gördüğünüz gibi beden boyumuz, e, roba kısmımız tamamlandı. Artık beden boyuna devam edeceğiz örgümüzde. Arka kısmımızdan da yine modelimizin çalışmasını sizlerle paylaşmış olalım arkadaşlar. Aynı teknikle devam ediyoruz. Şimdi bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on ikinci sıra bu sıram olacak. Bir sonraki sıra üçüncü ilik evini açmış olacağım örgümde. Şimdi model çalışmamız nasıl devam ediyor?
Baştaki kenar ilmeğimi aldıktan sonra yedi ilmek haroşamı örüyorum. beş, altı, yedi. Yine ilk ilmeğimiz düz olarak başlıyoruz. Bir düz bir haroşa, bir düz bir haroşa, bir düz bir haroşa şeklinde üç kez tekrarlayıp iki sıra haroşa örerek beden boyumuzu tamamlayalım. Evet arkadaşlar, yeleğimizin de beden bölümünü tamamlamış olduk. Ee, roba kısmımızdan sonra toplamda iki, dört, altı kez model çalıştık ve beş dişten oluşacak şekilde haroşalarımızı ördük ve kesme işlemimizi yaptık. Yeleğimizin tam şu an için boyu otuz iki santime ulaştı. En ölçümüz ise yirmi dokuz santim ebatında oldu. Tam bir yaş bebeklerimiz için uygun olan bir çalışma yaptık. beş adet de düğme çalışması yapmıştım. Onları da diktim arkadaşlar. Böylelikle finalimize ulaşmış olduk. Oldukça zevkli, kolay ve şık görünümlü bir yelek oluşturmuş olduk. Yeni anlatımlarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, takipte kalın, hoşça kalın.